Allah'ım, ey alemlerin Rabbi, ey sevgiyi sevgiyle yaratan, ey seven, sevdiren ve sevindiren, ey rahmetin sonsuz kaynağı, ey merhametlilerin en merhametlisi, ey gönüllerin mutlak hakimi, hem seven hem de sevilmeyi dileyensin. Ey varlığı sevgi olan, ey sevginin sonsuz kaynağı, biz var ettiğini severiz. Sen sevince var edersin. O sonsuz hazinenden bizim için de bir sevgi var et. O sonsuz sevgi selinin içine bizi de kat. Sev bizi. Sen seversen sevdirirsin. Sevdir bizi. Sevdiğini cennetinle sevindirirsin. Sevindir bizi. Ey Allah'ım, biz kuluz, sen Allah'sın. Biz isteyeniz, sen verensin. Biz susayanız, sen suvaransın. Biz muhtacız, sen ihtiyaç giderensin. Kul kulca ister, sen Allah'ça verirsin. Ya Rabbi, rızan için kendimizi tuttuk. Sözümüze sadık kaldık. Sen mübarek Ramazan'da oruçla başımızı dik tutma kolaylığı ver bize. Yalnız sana inanıyor ve yalnızca senden istiyoruz Allah'ım. Rızkınla orucumuzu açıyoruz. Şükürler olsun verdiğin nimetlere. Ya Ekrem, Ya Ekremel Ekremin, ey cömertliği sonsuz olan, ey üstün ve şerefli olan, ey keremiyle kullarına ikram eden, senin keremin hadsiz ve hudutsuzdur. Senin keremin eşsiz ve benzersizdir. Her cömertlik sahibi sayarak verir. Sense sayısız verirsin. Herkes senin yarattıklarından ikram eder. Sen ikram edeceğini yaratırsın. Ya Ekremel Ekremin! Yaratırken mükerrem kıldığın Adem oğullarındanız. Sonsuz ikramına şükürden aciziz. Cehlimiz, gafletimiz ve nankörlüğümüzle malulüz. Kereminle bizi bağışla ya Rabbi. Amin.